Merhaba arkadaşlar. 7. videodayız. En son merdivenlerimizi yapıyorduk. Merdivenleri bitirdikten sonra, en son merdiveni yaptıktan sonra birleştirerek, Selanik'te birleştirerek yukarıya çıkacağız. Arkada ne demiştim? 38 beden için ve bu kalınlıkta bir ip için 16 tane merdiven yaptım demiştim. Şimdi biz de arkayı yaptığımız için siz de ona göre ayarlamanızı yapın. Çünkü arkası önden bir tık uzun olacak. Bir tık dediğim yani 2 merdiven kadar. Onu da santimetre olarak şöyle hesap edersek yani 2,5 3 santim. 3 santim yeterli uzunluk. 3 santim uzun olsun. Önü 3 santim daha kısa yapacağız doğal olarak. 2 basamak aşağı çekeceğiz. Yani 16 yapmışsam mesela ben 14 merdivende bitireceğim önü. O merdivenleri koyup bitirme, birleştirme aşamasına kadar arka ile aynı biçimde olacak. Şimdi arkada merdivenleri birleştirdikten sonra şöyle bakın, 16. merdiveni kapatıp yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıkarken yine dördüncü kez şurada eksiltme yapacağım. 1, 2, 3, dördüncü kez eksiltmeyi her zamanki gibi iki tane ilmeği birlikte alarak Selanik'imi uyguluyorum ve doğal olarak eksiltme yapmış oluyorum. Şimdi dönüş işlemimi yapacağım. Dönüş işleminde yine hiçbir şey uygulamadan Selanik'le aşağı inip Selanik'le yukarıya çıkacağım. Burada herhangi bir işlem yapmayacağız bir süre. Şu mesafeyi örene kadar. Bu mesafemiz beden ölçüsüne göre tabii ki değişecek. 38 beden için ben uygun gördüğüm şu mesafe, daha önce ölçmüştüm ama tekrar ölçüyorum. Şu en son merdivenden Bitiş noktasına kadar, yani bir sonraki sol taraftaki merdiven başlangıcına kadar 10 santimetre. Yani bu düz öreceğimiz kısmı 10 santimetre yapacağız 38 beden için. Bunu daha büyük bedenler için genişleteceğiz tabii. Bu 10 santimetre daha geniş olacak. Yani 12 olabilir, 14 olabilir. Bu omuz genişliğinize, göğüs genişliğinize göre değişecek bu mesafe. Yani siz kendi bedeninize göre 38 üzerinden baz alarak burayı genişleteceksiniz. Yani bluzu büyütme biçimimiz bir, şu kol oyuntusundaki basamaklarla, iki, bu iki omuz arasındaki mesafeyle yapacağız. Bunu genişleterek ya da artırarak yapacağız. Şimdi bir tane zincir çekip dönüyorum. Yine ne yapıyorum? Selanik'le aşağı iniyorum. İlk dönüşü birlikte yapacağım sizinle. Şimdi aşağı iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıp hiçbir işlem yapmadan, eksiltme artırma yapmadan geri dönüşü de göstereyim. Ondan sonra gerisini size bırakacağım. Evet, aşağı inip yukarıya çıkıyorum. Şimdi eksiltme artırma yapmadan geri döneceğim. Bütün ilmekleri Selanik'le örüyorum. Sonuncu ilmeğimi yapıyorum. Bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Yine ilmek atlamadan, ikisini bir almadan her ilmeği örerek aşağı Selanik'le ineceğim. Tekrar yukarıya çıkacağım. Bu artırma eksiltme yapmadan düz örgümü daha önce de söylediğim gibi kendi beden ölçüme göre ayarlayacağım. Ne demiştim? 10 santimetre olacak demiştim. Siz de kendi beden ölçünüze göre bu düz kısmı ayarlayarak tamamlayacaksınız. Daha sonra sol taraftaki merdivenlerimizi yaparak koltuk altı oyuntumuzu, yani şu şeridi uygulayarak bitireceğiz. Şimdi buraya kadar Tamam, bundan sonrasını size bırakıyorum. Söylediğim gibi düz kısmı öreceksiniz. 8. videoda tekrar görüşeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi şu arayı tamamladıktan sonra tersinden başlayarak şu merdivenleri uygulamaya başlayacağız. Yani burada biliyorsunuz aşağıdan yukarıya doğru çıktık. Merdivenleri aşağıdan başlayarak bir sonrakini yaparken bir önceki yaptığımız merdiveni kapatıp yukarıya çıkmıştık. Şimdi yaptığımız işlemin tersini uygulayacağız ki şu arada şöyle ters V şeklinde bir açı oluşsun. Yani şu açıyı vermek için içten dışa doğru gideceğimiz için önce üstteki merdivenden başlayacağız. Şimdi aynen sağ tarafta olduğu gibi şurada kaç tane bırakmışsak en son aynı sayıda geride ilmek bırakarak döneceğiz. Benim mesela burada 4 tane ilmek bırakmam gerekiyor. Hemen 4 tane ilmek kalıncaya kadar örüyorum. Selanik kullanarak. Arkadaşlar bakın elimi hiç sıkmıyorum. Yani özellikle yazlık olduğu için gevşek yapmanız çok daha bluzunuzun şık olmasını sağlayacak. Yani sıkmayın ki sıkı sıkı olmasın. Böyle tok bir yapısı olmasın. Yani bu şeyde ilk örneğinizde elinizdeki ipleri kullanmışsanız eğer belki kalın düşmüş olabilir. Onu yazlık değil de kışlık ceketlerin içine, montun içine, hırkaların içine giyebilirsiniz gayet rahat. Yazlık örmek istiyorsanız ipiniz oldukça ince ve koton içerikli ya da merserize, floş içerikli ipler tercih etmelisiniz. Şimdi ne demiştim? 4 tane ilmek bırakacağım demiştim. 1, 2, 3, 4 tane kaldı geride. Bir tane zincir çekerek ne yapıyorum? Geri dönüyorum. Bu benim ilk merdivenim.
İlk merdivenimi oluşturmuş oldum. Diğer merdivenlerimin arasında biliyorsunuz üçer basamak var. Yani üçer ilmek var. Onları o şekilde yapacağım. Şimdi bunu aşağı inip geri yukarıya çıkayım. İkinci merdiveni göstereyim. Gerisini size bırakacağım. Biliyorsunuz sağ tarafta olduğu gibi ilmek sayımız aynı, simetrik olması için aynı sayıda olmalı. Şöyle ilk ilmeğimi, ilk merdivenimi yaptım. İkincisini geri döndükten sonra 3 tane ilmek bırakıp döneceğim. Orayı da göstereyim. Ondan sonrasını size bırakacağım. Evet. Bahsettiğim gibi ikinci merdiven için geri döndüm. Şimdi geride 3 tane ilmek bırakarak döneceğim. Bakıyorum. 1, 2, 3, dördüncüyü örüyorum tabii ki. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bundan sonraki yapacağımız işlemler aynı. Yani geride 3 tane ilmek bırakarak döneceğiz. Ta ki sağ tarafta bıraktığımız, yaptığımız merdiven kadar yapıncaya kadar. Yani o merdivenlerle aynı sayıda olacak solda yapacağımız merdivenler. Şimdi şöyle düşünün. Bakın. 2 tane merdiven oldu. Bunu şu en alttaki merdiveni yapıncaya kadar devam ettireceğiz. Yani burada 16 tane yaptım ben. Burada da yine 16 tane olacak. Ondan sonra şu kenardaki şu lastik kısmını yapacağız. Ama orayı ben göstereceğim tabii. Çünkü şurada ne yapacağız bu merdivenler bittikten sonra geri yukarıya çıktığımızda, yani merdivenleri birleştirerek yukarıya çıktığımızda 4 tane burada artırmamız var. Yani şu formu vermek için, şuradaki açıyı, şu oyuntuyu vermek için burada da sağa doğru açı vereceğiz. Onu yine göstereceğim ben.